Merhaba arkadaşlar, kanalıma tekrardan hoş geldiniz. Öncelikle herkese iyi günler dilerim. Bu videomda size yabancı bir kanaldan aldığım midye örneğinin nasıl yapıldığını göstereceğim. Örneği örmeden önce bir fikriniz olsun diye şöyle bütün şeklini başka bir renkte küçük bir modelde ördüm. Şöyle göstereyim sizlere. Size göstereceğim modelde daha küçük bir şekilde çalışacağım. Pembe renkle öreceğim yine. Tığ numaram da 3 milim. Siz ipinizin kalınlığına göre bir tığ numarası seçebilirsiniz. İnce ipler için 3 numaradan daha küçük, kalın ipler için ise 3 numaradan daha büyük tığlar kullanabilirsiniz. Şimdi modelimizin yapılış aşamasına geçelim. Bu örneği kullanabileceğiniz pek çok ürün var. İsterseniz bu örnekten hırka yapabilirsiniz, yelek yapabilirsiniz, şal, şapka, çanta, bu tür yastık kılıfı gibi şeyler yapabilirsiniz. Çok kibar bir örnek gördüğünüz gibi. Şöyle başlayacağız. İstediğiniz ürüne göre zincir sayısını kendiniz belirliyorsunuz. Mesela örnek veriyorum, dikdörtgen bir şal öreceksiniz. Tabii ki enini bundan daha uzun isterseniz altının katları şeklinde zincir çekmeniz gerekiyor. Mesela diyelim ki şu boyutta ben bu modeli 40 zincirden yaptım. Şu boyutta bir şey isterseniz altının katı 60 zincirle başlamanız lazım veya 90 zincirle başlamanız gerekiyor. Ekstra 2 zincir daha fazla çekeceğiz ilk etapta. Zincir sayısını kendi isteğinize göre öreceğiniz ürünün boyutuna göre kendiniz ayarlayacaksınız. Şimdi ben size daha az sayıda zincirden göstereceğim. 24 zincirle başlayacağım. Bir de biraz önce söylediğim gibi ekstra 2 zincir daha çekeceğim. Evet, zincirlerimizi çekelim. Şöyle sıkıştırıyorum. Burada şöyle bir tavsiye vereceğim sizlere. Şimdi birinci sıramızda zincirle başlayacağız ya. Bu işlemimizi zincirlerin üzerine yapacağız. Kolay yapabilmemiz için zincirleri sıkmazsanız daha kolay bir şekilde örersiniz. Şimdi çekelim. Evet, 26 tane zincirimi çektim. Şimdi şöyle yapıyoruz. Bu zincirlerimize sık iğne tekniği uygulayacağız. Şuraya değil, buraya ben batıyorum. Üst noktasına. Tığımın başına kafa almadım. Üst noktasına batıyorum. İlmek alıyorum ve ikisini tek seferde çıkartıyorum. Bir sonraki zincirime geçiyorum. Kafa almadan batıyorum. Kafa alıyorum. İkisini tek seferde çıkartıyorum. Aynı şekilde hemen yanına geçiyorum. Kafa almadan batıyorum. İkisini tek seferde çıkartıyorum. Bu şekilde bu sıramızı tamamlayacağız. Birlikte birkaç tane daha yapalım.
Yeni başlayanlar için oldukça yavaş yapıyorum. Siz isterseniz videoyu hızlandırabilirsiniz. Bu şekilde sıramızın sonuna kadar sık iğne yapacağız. Evet arkadaşlar, birinci sıramızı tamamladık. Şimdi üst noktaya geçmek için bir tane zincir çekiyorum ve ipimi döndürüyorum. Bu sırada modelimizi yapmaya başlayacağız. Şimdi bir tane zincir çekiyorum. Dediğim gibi döndürdük. Bir sonraki şurada, buraya değil buraya, bir sonraki ilmeğime yine sık iğne yapıyorum. Başını dolamadan kafa alıyorum ve ikisini aynı anda çıkartıyorum. Bu noktadan sonra iki tane zincir çekiyorum ve midyelerimi yapmaya başlıyorum. İpimi doladım. Bir sonraki ilmeğe batıyorum, kafa çıkartıyorum. Bu bir. Tekrar doluyorum. Bir sonraki ilmeğe batıyorum. Kafa çıkartıyorum. 2. Bir sonrakine batıyorum. Bu şekilde 3, 4 ve 5. Elimde 5 tane ilmeğimin kafası var. Şimdi bunları tek seferde çıkartıyoruz. Bir zincirle sabitliyorum. Tekrar bir tane zincir çekiyorum ve yan tarafına batıyorum. Bu şekilde battım. Evet, midyelerimizin bir tanesi oluşmuş durumda. 2 zincir daha çekiyorum. Başına dolayarak bir önceki işlemin aynısını tekrar yapıyorum. Batıyoruz. 1, 2, 3, 4 ve 5. Tek seferde hepsini çıkartıyoruz. Bir tane zincirle bağladım. Bir tane daha zincirimi çekiyorum. Bir sonraki boşluğuma batıyorum. Bu şekilde bu sıramızı da tamamlıyoruz. Evet, son midyemi de yaptım ve bir zincir çektim. İlmeğimi kapattım. Bir sonraki yere batarak sabitledim. Bu sırada yine sık iğne tekniği kullanacağız. Bir tane zincir çekiyoruz, ilmeğimizi döndürüyoruz. Şimdi şurada gördüğünüz üzere başaklar var. Bu bizim şu an yaptığımız başak. Bir başak boş bırakıyoruz ve ikinci başağın arka noktalarına batarak sık iğnelerimizi yapıyoruz.
Bu şekilde her ilmeğin üzerine bir tane sık iğne yaparak sıra sonuna kadar gelelim. Evet arkadaşlar, sık iğne sıramızı da bitirdik. Modelimiz çıkmak üzere. Şimdi bu modelden, bu sıralardan farklı olarak mesela bu ilk sıramızda tam midye ile başladıysak ikinci midye sıramızda yarım midye yapacağız. Üçüncüsünde yine tam, yine yarım. Modelimiz bu şekilde çıkmış olacak. Şimdi ben son sık iğnemi de yaptım. İki tane zincirle bu sefer yukarı çıkıyorum. İpimi doluyorum. Aynı yere iki zincir yaptım. Aynı yere başına doladım ipimi. Bir tane kafa aldım, bıraktım. İkincisini yapıyorum aynı şekilde. Üçüncüsünü yapıyorum. Sonra hepsini kapatıyorum bir zincirle. Yine zincir çekiyorum ve bir sonraki ilmeğime batıyorum. İki tane zincir çekiyorum. Başına doluyorum. Şimdi 5 tane yapmaya devam edeceğiz. 1, 2, 3, 4 ve 5. 5'ini aynı anda çekiyorum. Kapatıyorum. Bir zincir çekiyorum. Bir sonraki yere batıyorum. 2 zincir çekiyorum. Bu motifi sıra sonuna kadar yapacağız. Ancak en son midyemiz şunun üzerinde olacak. Bunu yine başlangıçta yaptığımız gibi 3 tane kafa alarak kapatacağız. Videonun sonunda, sıranın sonunda zaten sizlere göstereceğim. Şimdi buraları tamamlayalım. Evet, son tam midyemi yaptım. 2 zincirimi çektim. Şimdi 3 tane 1, 2, üçüncüyü de batıyorum. Kapatıyorum. Bir zincir çekiyorum ve sıramın sonuna batıyoruz. Bu şekilde kilitledik. Şimdi bu sırada yine sık iğne yapacağız. Bir zincir çekiyorum, arkaya dönüyorum. Bu benim elimdeki zincir. Bir tanesini boş bırakacağız ve zincirlerimizin arka noktasına batarak, arka noktalarına batarak sık iğnelerimizi yapacağız. Bu sırayı da bu şekilde tamamlayalım.
Evet arkadaşlar, sık iğnelerimi yaparak bu sıramı da tamamladım. Şimdi şu sıramızın aynısını yapacağız. Nasıl yapıyorduk? Bir tane zincir çekiyorduk. Geri dönüyorduk. Buraya değil, ilk boşluğumuza batıyorduk. Şu şekilde iki tane zincir çekiyorduk ve midyelerimizi yapmaya başlıyorduk. Bir midye daha yapalım birlikte. Evet arkadaşlar, modelimiz bu şekilde ortaya çıkmış oldu. Bu gösterdiğim adımları tekrarlayarak istediğiniz boyutta, istediğiniz uzunlukta, istediğiniz ende örebilirsiniz. Şöyle de göstereyim. Modelin yapılış şekli bu şekildeydi. Videomu izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bana destek olmak için videomu beğenip kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Bir sonraki videolarımda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.